Bu konu, bu mevzuyu daha önce burada bulunan ve burada bulunmayan çok değerli kanaat önderlerimiz çok büyük çaba sarf ettiler rahmete gidenler oldu. Allah rahmet eylesin. Ama onların çocukları burada. Bundan dolayı da bütün kanaat önderlerime huzurlarınızda teşekkür ediyorum. Saygıdeğer Bakanım, bundan bir yıl önce, yıl başında geçittiği ziyaretinizde Sayın Valim'le beraber bu konuyu istişare ettiniz, talimatlarınız oldu. Biz de sizin talimatlarınız üzerine Sayın Valim'le beraber bu konuyu istişare ettik. Daha sonra Sayın Valim'le beraber bu konuyu Sayın Aziz Valim'e, Vali Yardımcımıza tevdi ettiler. Ve şunu samimiyetle söyleyeyim. Aziz Valim'le beraber bir kilimi örercesine, dokuncasına, 9-10 aylık bir sürede bu meseleyi halletmek için büyük çabalar gösterdik. Barış savaştan iyidir. Biz kardeşiz. Biz köy, aynı köydeniz. Biz canız, biriz. Hep beraberiz. İnşallah ben bu barışın daim olmasını Yüce Rabbimden diliyorum. Sayın Bakanım'a da buraya kadar geldikleri için şahsım ve Hakkari halka adına minnettarlığımı sunuyorum. Saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. Sayın Yaklaştır şey biraz. Sayın Valim, Sayın Komutanlarım, Sayın Misafirlerim, Sayın Tanrı Önderlerim. Hepinize geçit halka adına hoş geldiniz diyorum. Sefalar getirdiniz. Bizi mutlu ettiniz, memnun ettiniz ayrı ayrı teşekkürler ediyorum. Bu barışa katkı veren herkese, herkese, kanaat önderlerine, herkese bütün ııı e, misafirlerimize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Biz bugün ne için buradayız? Iki köy arasında çıkan bir kavgadan dolayı on yıldan önce iki köy arasında bir anlaşmazlık oldu, bir adam öldürüldü. O adam da benim öz akrabamdır. huzurunuzda hiç aramızda kan davası yok. Kimse Kimseden ne kan davası, ne bir şikayet, ne bir şey edemez. Sayın Bakanım, saygıdeğer geçitli halkı, Akkuş halkı, çok kıymetli kanaat önderlerimiz. Bugün burada Atun Talip Bey'in de arz ettiği gibi hayırlı bir iş için toplanmış bulunuyoruz. İnşallah ülkemiz bu cahiliye geleneklerinden, adetlerinden bu barış töreniyle Kurtulacak Ben Hakkariye 30'un üzerinde Ziyaret gerçekleştiren Sadece Hakkari'nin altyapısında yapısında üst yapısında Güvenliğinde değil Her alanda kültürel sosyal Her problemde Yanımızda olan Sayın Bakanım'a Saygılarımı sunuyorum şükranlarımı sunuyorum Sayın Bakanım'ın geç, Geçtiğimiz yıl Geçitli Köyü'nde yılbaşını Geçirmiştik Sayın Bakanımızla birlikte Orada arz edilen Bu husus Sayın Bakanım'ın talimatlarıyla ee, yine Hüsnü Tümur Ağa'nın Abdülmuttalif Özbek milletvekilimizin, Faruk Özbek vali yardımcımızın, yine Enver Bey'in ve tüm sivil toplum örgütü liderlerinin, kanaat önderlerinin katkısıyla bugün burada e, hayırla sonuçlandı. Ben başta Sayın Bakanımız olmak üzere emeği geçen tüm ilgililere ya teşekkür var. ediyorum. Haklarımıza inşallah bu tür mevzularda son olur. Allah hayırlı uğurlu etsin. Allah'a hamdolsun hep birlikte hayırlı güzel hem Cenab-ı Allah'ın emrini hem Peygamber Efendimiz'in bize tavsiyelerini hem de büyüklerimizin bize nasihatlarını yerine getirmek için buradayız. Şükürler olsun. Öncelikle Burada bulunan bulunmayan iki köy arasında çok uzun yıllardır. Biraz önce Abdülmuttalip Bey söyledi. 80 yıla yakın 10 yıldan beri de hakikaten çok ciddi bir şekilde devam eden rahmeti rahmana kavuşanın olduğu Allah rahmet eylesin bu meseleye buranın büyükleri, sözü geçenleri, kanaat önderleri el attılar. Hatırlıyorum geçen yıl yıl başında Geçitli Köyü Karakolundaydık. Beraber bir masanın etrafındaydık. Bu mesele konuşulunca hem Biraz önce Üstü Bey de söyledi. Faruk abi de demin içeri girdiğimizde ifade etti. Abdülmuttalip Bey de söylediler. Valim de söylediler. Bu meseleyi bitirelim dedik. Bizimki bir niyaz Cenab-ı Allah'tan. Bizimki bir dilek. Ama o dileği yerine getirenlere burada bu iş için adım atanlara Kan davasını geride bırakanlara. Şurasına bastırıp biz bu konuyu vicdanımızda, yüreğimizde hallettik diyenlere selam olsun. Allah sizden razı olsun. Affetmek büyüklüktür. Barışmak el ele tutuşmak, birbiriyle kucaklaşmak çok daha büyüklüktür. Ben bu ülkenin İçişleri Bakanı olarak Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'la da dün gecenin yarısında bu meseleyi konuştum. İnanın çok mutlu oldum. Çok. Onun da sizlere selamları, sevgileri ve muhabbetleri var. Sizleri tebrik ediyorum bu ülkenin İçişleri Bakanı olarak sizlere minnettarım. Her birinize teşekkür ediyorum. Sağ olasınız, var olasınız. <laughs> cenab Allah Kur'an-ı Kerim'inde Hucurat Suresinin 3. ayetinde müminler inananlar ancak kardeştir diyor. Öyleyse, öyleyse bize bir emirde bulunuyor. Kardeşlerimizin arasını düzeltin diyor. Ve Allah'a itaatsizlikten sakının ki rahmetine mazhar olasınız diyor. Emri talimatı Cenabı Allah'ın kullarına çok açık. Bugün burada onun emrini yerine getiriyoruz. Ne dedik? İnananlar kardeştir. İnnemel müminîne ihvetun. Ve hakikaten iki 3 gün önce hava çok soğuk olmasına rağmen bugün bu kardeşliğin, bu barışın üzerine güzel bir güneş doğdu. Bu da Cenab-ı Allah'ın rahmetidir çok defadır Acar'a gelip gidiyoruz. Çok yakın bir zamanda yine buralardaydık. Ve Acar'ı her gün, Yüksekova'yı her gün, Şemdinli'yi her gün çok gelişmiş bulmanın ve hakikaten devletimizin ortaya koyduğu yatırımlarla milletimizi daha çok huzurlu bulmanın büyük gururunu ve mutluluğunu yaşıyor. Gelsin. Alo. Geliyor. kardeşler. Gelsin. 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 Allah razı olsun. Başım, Başım gözümüz. Bizim başımız gözümüz. Hepimizin. KV Aferin hangi Aferin sen. Aslanım